Yeah, man, I do it for the fam. Tryna put food on my table, going ham. PYT says she knows who I am. Brows on fleek, she'll do it for the gram.
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Önceki videomda telefona nasıl root atılır onu göstermiştim. Ve şimdi de telefona root atınca hangi rootlu uygulamalar telefonumuzda mesela daha iyi olur. Birincisi Google Play'e giriyoruz. İlk programımız Wi-Fi şifre gösterici. Bu oluyor. Bende yüklü. Önceden bağlandığınız internetlerin şifresini gösteriyor size. Ama telefonunuzun root'ta olması gerekiyor. Giriyoruz. İlk önce root yetkisini kontrol et diyoruz. Ondan sonra kayıtlı şifreleri göster deyince burada gösteriyor. Ben bize şifreleri göstermeyeyim de. İşte böyle. İkinci uygulamamız, yine giriyoruz. Wi-Fi Master Key. Bu uygulama da size aynı şekilde evinizin yan tarafındaki internetlerin şifresini gösteriyor. Bunu yüklemek için de telefonunuzun root'ta olması gerekiyor. Sonra ekran videosu çekmek için bir sürü şey var. Mesela gösterelim. Ekran video kaydedici. Mobizen var. Benim kullandığım SCR Pro 2 hiç kasma olmuyor. Show var. Da oyunları mesela nasıl desem boş yerine. Bu SRC Free var. Bu da o bendeki, bunun ikisi, bunda ses kaydetmiyor. O yüzden kötü oluyor. Diğerleri de zaten sahte kötü uygulamalar. Şu konuşma kaydedici. İşte böyle. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki videoya kadar görüşmek üzere.